Herkese yeni bir The Infected bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Yepyeni bir bölüm demeyeceğim. Daha önceden oynadığımız save olan, yani canlı yayında oynamıştım. Videolarını da izlemiştiniz. En son böyle kalmıştı. Bayağı bir geliştirmemiz gerekiyor diye söylemiştim sizlere de. Şimdi arkadaşlar çok fazla zombi istilasına uğramamak adına şimdilik ee, iptal ettim şeyleri. Bu arada oyunun sesini bir şöyle bir sesi bir ona getirelim. Yoksa çok fazla şey sesi gelecek. Yıldırım sesi falan. Ne diyecektim? Aynen. Daha önce oynamıştık burayı. Bayağıdır da girmiyordum. Hem de özledik. Siz de seviyorsunuz. Beraber oynayalım. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz videoya destek, aman kanalıma abone olmak için abone olmanız bana büyük bir destek sunmuş oluyor. Kafam karıştı telefona mesaj gelince. Çok teşekkür ederim şimdiden desteklerinizden dolayı. Ee, zombi istilasını falan şimdilik iptal ettim. Tam olarak hazırlandıktan sonra yabanileri, yırtıcıları falan aktif edeceğiz. O konuda da haberiniz olsun. Bayağı bir önce oynamıştım bunu. Neyin nerede olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Nele, neyimiz var, nelerimiz var bilmiyorum. Timsah derimiz bile varmış. Ha. Silahımız iyi. Yay falan yaparız. Güzel. Timsaha bile çıkmışız la bunda. Bayağı gelişmişiz. First aid falan da var. Mis gibi. Gerekirse first aid alırız üstümüze. Timsah derisi avlamaya o şekilde çıkarız. Şimdi ne yapalım, ne edelim? Ben derim ki ilk aşamada şöyle bir çit çekelim. Bayağı e, etrafı bir çitleyelim ama şurası çok gıcık duruyor. Yani şu çok gereksiz duruyor. Efendime söyleyeyim şu da ne, gereksiz duruyor. Şunları da toplayalım. Tekrardan içine atalım bunun. Bunu da yere indirelim. Eve yakınlaştıralım. Burada dursun. Kereste tezgahlarımız... E, şöyle alalım bunu buradan. Tamam mı baba? Evin yanında olsun. Yani şuralarda çalışsak kafidir diye düşünüyorum şimdilik. üç tane olması neden önemli? üç tane olunca çünkü e, hızlı çalışabiliyorduk biliyorsunuz. Hızlı hızlı hallederiz yani. Bunu diğerini de getireyim. Hava biraz karanlık. Şimdi uyuruz gerçi. Bir gündüz yaparız yani çok fazla karardığı zaman. Ee, şunları da hemen delete yapalım. Bunu da bıraktık. Şimdi bu kadarlık bir alan yeter bana şimdilik. Şöyle F tab'dan açıyorduk aynen. Buraya tab ayarlamıştım. Ahşap çit diyor mesela. İlk aşamada evin tam şu köşesinden babali, tam şuradan şöyle İleriye doğru gidecek şekilde bir çitlerimi ayarlayayım. Ondan sonra ufak ufak çitlerimizi yapmaya başlayacağız ki. Bu bölüm hepsini yapar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Farming Simulator'a girecektim normalde. Yetiştiremedim açıkçası. Yani normalde aklımda ee, iş yapıp Farming Simulator videosu çekmek vardı ama açıkçası onu gerçekleştiremedim. Bu oyunla idare edeceğiz şimdilik. Yırtıcıları, yabani hayvanları falan hepsini deaktif ettim. Yani şu anda aktif değil. Sadece gelişim aşamasında olduğumuz için böyle bir yol izledim. Hem de güzel bir yere geldik arkadaşlar şeyde. Infected'da. Bunu da değerlendirmek için açıkçası. Bilerek iptal ettim yani. Kapımız bir tane daha koyayım. Kapımız şuradan olsun. Aynen. Hatta kapı için nasıl yapsak ya? Heh, kapı için şey yapalım. Dur. Şurada bir kap şey vardı. Nerede o? Ahşap geçit diyor. Bunu koyalım. Mis gibi. Bu, bu geçidi yaparız. Giriş çıkışları buradan sağlarız. Ee, yine çit koymaya devam. Kapıdan sonra. Zaten bir çitlik yer ayırsam yeterliymiş. Zaten bir çit kadarmış kapıda. Aklımızda bulunsun o da. Baya büyük bir çitimiz olacak. İlerleyen zamanda büyütürüz. Gerçi de büyütmek bizim avantajımıza değil, dezavantajımız olur. Oo, çok kararmış hava. Hemen değiştiriyorum abi, hemen. Bir uyuyalım, sabah kalkalım. Canımız, sağlığımız vesaire görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi. Ölsek de yeniden burada doğduğumuz için sorun olmuyor yani oyunda ölmek. Onu da belirteyim. Evet, sabah oldu. Mis gibi ya, bu oyunun sabahına bayılıyorum abi. Ee, şuradan da bir iki sıra mı çıksam? Bir sıra daha çıkayım. Şu şekilde ileriye doğru büyütmeye devam. Öncelikle şu an yaptığımız şey projesini oluşturmak. Projesini oluşturduktan sonra da artık e, faaliyete geçirmek geçirmeye çalışacağız. Evet, burada işler karışıyor birazcık. Şunu delete yapalım. Şimdi bir daha çit alayım elime. Şöyle.
Aynen böyle koyalım. Şimdi şunu kaldıracağım. Burayı da tam oturtmak birazcık sıkıntı. Ya bir yöntem falan vardır da ben bilmiyorum şu anda. Tam oturdu sayılır. Aynen mis. Tabi bu çitleri yaptık ama bunlar kırıla, kırama, kırılamaz bir şey değil. Kırılabiliyor. Mesela bir tanesini yapalım hemen. Şu kapının yanlarındakileri yapayım. altı tane kütük istiyor bir de. Bayağı fazla bu kütük muhabbeti. Bayağı bir zaman alacak. Tabi ben ilk başta göstermek için. Şimdi halat yapalım. Üzerimizde, daha doğrusu depoda hayvan e, ağaç lifi var mı? kırk yedi var bitki lifi. Başka var mı? Şunu alayım bir üstüme ben. Halatımız da varmış gerçi. Şunu da alalım. Ee, üstümüzdeki kalasları bir bırakmak. Şurada kullanayım ya. Tamam, bitirdik üstümüzdekileri. Güzel. Şuradan bir bitki lifi bulmam lazım benim ya. Bak burada da halat varmış. Halat yapımı çok kolaymış aslında, ben bilmiyordum. elli taneyle hızlı bir şekilde yapılıyormuş. Gene bir yemek arası. Gene bir ayrı videonun şey olması. Derken geri geldik arkadaşlar. Ne yapacaktık? Kalas falan getirecektik işte. Heh, ben halat yapmak için şey arıyordum. Halat için o zaman gideyim bir tane ağacı devireyim abi ben. Bitki lifi lazım. elli tane. Ha yok, geri bırak. Hatta almışken al. Evet, elli tane bitki lifini şöyle koyuyorsunuz abi. Topla. Ha, çalışma tezgahında yapılıyor bu. Doğru. O ne lan? Ha, yirmi beş tane falan halat veriyor hızlı bir şekilde, güzel. Bakın çit bu şekilde görünüyor. Gördünüz mü? Buna halat lazım mıydı? Yok. Yettiği kadarını yapayım. Halatımız bitti. Birazcık ağaç keselim. Hem kestiğimiz ağaçlardan da ee, bol bol lif çıkacak zaten. O işleri tamamlayalım hızlı bir şekilde. Her taraf ağaç zaten. Ağaçlar tekrardan spawn oluyor bu arada. Merak edenler için söylüyorum. Ağaç konusunda sıkıntımız yok yani, anlayacağınız sizin. Hemen şöyle yirmi iki tane olmuş.
Ya şu kütükler bayağı bir uğraştırıyor. Aslında bunu ya bunları otomatik edebileceğimiz bir... Ha bunu tamamlamıştık.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bu arada şeyin sesi geliyor.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
<laughs> Takipçi sesi geliyor. Efsane ya, takipçi sesimizi çok seviyorum. İleride başka bir bina, bir şeyler falan kurmuşum ha ben. Bayağı ilerlemişiz de. Şu ağaçları devirelim hemen. Hızlı hızlı işimize bakalım. Yani yavaş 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 çitleri tamamlayacağız. Hızlı hızlı iş yaparak. Nasıl kelimeler değil mi bunlar? Hızlı hızlı yavaş yavaş. Ama her yer ağaç ya. Şunları da keselim hemen. elli tane olmadı mı? Bir tane daha ağaç devirirsem elliye bitki lifini tamamlarız. <coughs> Tamamdır. Elimiz boş gitmeyelim. Şöyle altı tane oldu. Hemen şu çalışma tezgahına gidip hemen liflerimizi de, aman ipimizi de halatımızı da üretelim.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
yirmi beş tane üretiyor elli taneden.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
İyi. Bu arada Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu gelen ses Twitch'teki takipçi sesi. Sağ olsun arkadaşlarımız takip ediyor. Bir yandan da videolarımı izleyip ee, güzel bir şekilde destek oluyorlar. Sağ olsun var olsun. Hepsine selam olsun buradan. Çok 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 teşekkür ederim şimdiden takipleriniz için. Videonun açıklama kısmındaki linkinden, linkten ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamasında var. Oyun keyifli bu arada. Yani <clears throat> şey gibi değil. Forest gibi değil. Forest'ta ya hayatımda sinir olduğum başka bir oyun yoktur bu Forest kadar ya. Bilmiyorum. Bende öyle bir iz bıraktı bu oyun. Nedenini bilmiyorum. Oynadım. Daha önce de oynadım ama bir türlü şey yapamadım. Oyuna ısınamadım yani. Şimdi baba bunu, bu ne istiyor biliyor musunuz? Ahşap kütük on iki tane, bakır külçesi dört tane. Bakırımız var mıydı bizim? dört tane bakır. Karakter yavaşladı. Oo, bakırımız vallaha. Öldük. Sıkıntı yok. Ölmemiz problem değil. Bakır var mıydı abi? Aa, yirmi beş tane şey varmış lan. Halat varmış, onu aldık. Bakırımız var mı? Bir yakıtımıza kadar var. Ama bakırımız maalesef. Aynen şeye gideceğiz artık. Yani bir sonraki bölümlerde bakacağız onun çaresine. Önemli değil. Şimdilik bu tarz işlerimizi yapalım. Şu eksik kalan yerlere dört tane var. dört tane var. üç tane.
Ekleyelim şunları hemen. İki tane de oraya ekledik. Okey, süper. Bayağı bir büyük bir alanımız var. Burayı güzel değerlendireceğiz. Belki bu evi yıkarım. Daha geniş bir ev yapabilirim. Ya da bir yerinden üst kata çıkmalık bir yer falan filan. Ya hepsi kolay işler arkadaşlar. Bunları yapacağız yani. Odunumuz burada. Pişmiş patatesimiz var. Pişmiş etimiz var. Oo, bayağı stok yapmışız baba. İç. Pis suymuş. Oo, şu suyu bir tazeleyelim. Üzüldüğüm noktalardan birisi suya geçişimiz sıkıntı olacak. Onu da bakacağız bir çaresine. Gelelim ekleyelim hemen hızlı hızlı yapalım şunu. Su da üretsin bir yandan. Az önce yemeğimi yedim geldim var, var ya. Mis... Lan geyik. Sesi açayım birazcık. Yağmurlu havada kısıyoruz mecburen sesi. Oldu mu? yüz yirmi oldu mu? Ha yok, iki yüz yapmamız lazım. Ya yüz seksen yapsak da olur, öyle iki yüz küsurat falan gerek yok yani. Bu arada videonun devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Yorumları tek tek okuyorum, okuyacağım da. Bilginiz olsun. Şu talaşı da buna şey yapalım. Ateş söndürme dayı. O ateşi niye? Hayır abi, niye söndürüyorsun? Ateş söndürmek yok. Bu yeni mi geldi ya? Hayır abi. Ateş söndürme muhabbeti. Ha, suyla mı oluyordu? Hmm. Allah kahretsin, yere mi başladı ya? Abi yeter. Evet. Gene başladığı için uygula deyip tamam. Hızlı hızlı şu çitleri tamamlayalım. Çitlerimizi yaptık diye bir video atarım ben de gerekirse işte. Videomuzu o şekilde yaparız. Güzel de bir kapak fotoğrafı çekerim birazdan. Mis gibi tamamlarız. Şuraya ne yapıyorum onu merak ettim. Şimdi oraya gideceğim, bir bakacağım. Ne bu? Mineral çıkarıcı. Allah Allah. Olur. Olur, mineral de çıkaralım. Ne olacak sanki? Elimize mi yapışacak? Hemen gidelim şunları da toplayalım abi.
Süper. Bunların da zaten şeyleri vardı. Devam. Hava kararına kadar devam. Karardıktan sonra da videoyu salalım. Ee, canlı yayınlara bekliyorum arkadaşlar. Bu oyun canlı yayında oynuyorum. Bayağı da bir keyifli oluyor yani açıkçası. Sohbet muhabbet ederek hem korkma, korkmamış oluyoruz. Hem de ee, güzel muhabbetler çıkıyor. Çok komik anlar yaşıyoruz. Tabii bu tarz oyunlarda oynayacağız ya. Mesela Stranded Deep oynayabiliriz. Örneklerden birisi. Diğer çiti de tamamlayalım. kırk ikiymiş. Biraz daha odun kesip şu halatla birazcık daha işlem yapacağız etrafa. Şimşekler ve doğa olayları bu oyunda çok gerçekçi. Oyunda kar da yağıyormuş bu arada. Onu da sonradan öğrendim ben. Bakalım hepsini göreceğiz. Detaylar burada. Dayanıklılığımız düşüyor. Hmm. Bunların şeyleri falan. Dur bakayım şöyle bir ağaç daha keseyim. kırk yedi oldu. Bir tane daha ihtiyacımız var. Hem de bir çit daha tamamlamış oluruz yani. İki ağaç bir çit yapıyor. Bu arada rica ediyorum lütfen yetenekliyseniz oynayın şu oyunu. Yetenek şart abi. Yani bu, bu şöyle söyleyeyim. YouTube'da çok fazla video gördüm. Bu oyunu oynayan arkadaşlarla ilgili. Abi yok. Yani yıldızın barışmıyorsa oyunu salacaksın abi. Oynayamıyorsan. Sal abi. Sal, hiç gerek yok ki. Ne gerek var oynuyorsun, kendini yoruyorsun. Gerek yok. Öğretici böyle öğrenmek için birkaç videoya bakmıştım. Orada denk geldim. Yani bu muhabbete nasıl geldiğimizi merak edenler için söylüyorum. Taşımız falan da bitmiş. Burada bakır mı bu? Demir parçasıymış bunlar da. beş tane mi var? Oo. <clears throat> İki külçem daha var orada benim. Belli yani. Okey. Hmm, şu dursun şimdilik. Onu eklemeyeceğim. Şöyle bir odun arabasıyla bir gidelim ya. Allah kahretmesin. Şöyle büyük ağaçlardan keseyim ya. Onlarla hızlı doldururuz hem. Yardır baba. Bunlar beş vuruşla mı düşüyordu? Öyle bir şeydi galiba. dört. Aa, bu da beş. Bayağı da çıkıyor ha. Lan içinde zaten varmış. Boşaltmayı unutmuşuz ya. Dıngır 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 gidelim.
Geri doldurmaya gidiyorum abi hızlı bir şekilde. Oyunla ilgili görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar bu arada. Devam edelim mi etmeyelim mi? Bence gayet güzel yani. Ben oynarım. Ben sıkılmadan oynarım. Böyle zaten amatör bir yapım oyun. En ilgi çekici tarafı da o zaten. Ben çok seviyorum böyle amatör yapım oyunları. Bizlere zaten incelememiz için verilmiş oyunlar bunlar. Ee, bizim de geri feedbacklerimize bakıyorlar işte. Geri dönüşlerimize bakıyorlar. Nasıl işte neleri geliştirmeliyiz falan gibi. Güzel bir hamle. Aa, altına bir tane sıkıştırdık bak. Onu da götürüyoruz. Bak burada. <laughs> Elde var bir. Süper. Bir tur daha yapalım. Zaten hallettik gibi ha. Yani bir tek arka taraf kaldı. Onu da video dışında hallederim ben. Çok fazla sorun olacağını sanmıyorum. Lifimiz de fazla birikmemiş. Lif miydi onun adı? Ağaç lifiydi değil mi? Ha, bitki lifi. Bak. En sevdiğim seslerden birisidir. Kuş sesi var oyunda. Dikkatle dinleyin arka planı. Bir tane de kaldı. Neyse arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Gece olmasını boş verin. Ee, şimdiden salalım biz. Güzel bir e, video sizleri bekliyor. İzleyeceksiniz, göreceksiniz zaten. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Beğenilerinizi, yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Ee, Twitch'te, Discord'da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.